Sonra geldik fire yönetimi ve shopdrawing süreçleri. Burada aslında bu süreç shopdrawing süreci olarak geçmesi gerekiyor ama ben kendi yaptığım işlerde fire yönetimine çok önem veriyorum. Yani yaptığım işte atık malzemenin çıkması beni mutsuz ediyor. Bu aslında hepimizi mutsuz etmesi lazım. Sonuçta bunların birçoğu milli servet. Her ne kadar geri dönüşüme gitse de elimizdeki malzemeyi etkin olarak kullanmak, bundan maksimum performansı sağlamak bizim elimizde. Burayı da şöyle özetlemişim. Uygulama süreçlerinde bir diğer önemli konumuz ise fire yönetimini gerçekleştirebilmektir. Kullanacağımız ana ekipman ve cihazlar için fire lüksümüz olmamakla birlikte kanal gibi yüksek metraj toplayan ve sık sık kesintiye uğrayan materyallerde fire yönetiminin önemi büyük önem arz etmektedir. Kanal ve boru gibi. Boruda da var tabii. Boru örneği üzerinde gidecek olursak da çelik borularda başarılı bir fire yönetimi total zayiatın kullanılabilir metrajı oranının %3-3,5 ile sınırlandırılmasıyla mümkündür. Arkadaşlar bu benim kalite standartım. Yani benim çalıştığım, yer aldığım projelerde kendimi başarılı gördüğüm fire standartı %3 ve 3,5'tur. Yani ben 1000 metre boruyla işe giriyorsam o işin sonunda maksimum 35 metre borunun fireye çıkması lazım. Yani 35 metrenin üzerinde ben kendimi başarısız görüyorum. Bu tabii ben kendimi başarısız görüyorum dedim. Yani bu bulunduğunuz projelere değer katmak ve sizin seçilir olabilmeniz için bence bunlar önemli. Yani sizin kendinize ait de standartlarınız olması lazım. Belki işveren %5 fireye tavdır. Yani %5 fire onun için uygundur. Ama sizin kendinize ait standartlarınız olursa diğerlerinden ayrılan bir noktanız olacaktır. Yangın tesisatında tip tesisatlar bulunuyorsa sprinkler koruma alanını bozmayacak şekilde boy boruyu en etkin şekilde kullanmamız gerekiyor gibi bir not atamışım buraya. Sistemde mesela 4x3 kurulmuştur sprinkler tesisatı. Siz burada 4 metrelik borunun ucundan çıkacak 2 metreyi kullanmak için uygun bir yer yakalayabilirsiniz. Mesela duvar dibinde bir hat vardır. Duvara yakın bir hattınız vardır. Burada işte mesela duvara olan sprinklerin maksimum mesafesi nedir? 2 metre. O 2 metreyi bozmayacak şekilde, maksimum mesafeyi geçmeyecek şekilde hatlarınızın sonunda o 4 metreden çıkan 2 metre boruyu kullanabilirsiniz. Yani shopdrawing aşamasıyla bunu birleştirmemin amacı bu. Yani siz 4 metrelik 100 tane hattınız varsa elinizde 2 metrelikte 100 tane borunuz var demek. Mesela birinci örneğinden gidersek en son sprinkler hattında bu 2 metreyi kullanacak yeri değerlendirebilirsiniz. Yani duvara yakın hatlarda 2 metrelik bir kolla işi çözebiliyorsanız, standarda bağlayabiliyorsanız 2 metrelik bir kol dizayn edersiniz ve o şekilde imalatınızı devam ettirirsiniz. Burada bir not daha atamışım. İşte fire oranı iş büyüklüğüne göre değişmekle birlikte küçük ve küçük orta işlerde %5 kabul edilebilir bir orandır demişim. Bu da yine benim kendi deneyimlerimden çıkarttığım bir rakam. İnşaat işlerinde genelde demir %3'tür ama bizim mekanik tesisatta böyle bir fire oranı aslına bakarsanız ben pek fazla karşılaşmadım. Bunlar tamamen benim kendi deneyimlerim üzerinden bulduğum ve edindiğim rakamlar.
Şimdi bir örneklem yapalım istiyorum. Mesela boru üzerinden bir örnek vermişiz. 1 inç boru. Burada tabii fire oranını saptamamızın şekli de biraz önem arz ediyor. İşte mesela 1 inç boru, birinci hak edişe 240 metre boru girmişiz. Yani toplamda sahaya gelen borudan 240 metresini hak edişe sokabilmişiz. Depoda bekleyen 200 metre borumuz var ve total tedarik metrajımız var. Yani ben sipariş vermişim ve benim sahama 480 metre boru gelmiş. İlk hak edişte 240 metresini kullanmışım. Yani hak edişe sokmuş ve parasını almışım. 200 metrede depoda bekleyen borum varmış. Demek ki 40 metre boru ortada yok. Yani hak edişe giren belli, depoda bekleyen belli. 40 metre boru fireye çıkmış. Bunun fire oranını belirleyebilmek için ancak böyle bir metotla gidebiliriz. Depoda bekleyen boru, hak edişe soktuğumuz kümülatif boru, bu 5 hak ediş de olabilir yani. Kümülatif boru, toplam sipariş ettiğimiz metrajdan çıkarttığımızda fire oranını buluyoruz. Burada mesela %8,5 gibi bir fren var. 480 metre borunun 40 metresini fireye çıkartmış. 8,5 tehlikeli bir rakam. Tabii bu arada az önce bahsettiğim %3, 3,5 ya da 5 oranları total metraj üzerinden değerlendirecek. Yani belki bir tanesinde işte bir çeyrekte fireniz fazladır ama bir inçte fazla değildir. Yani hem kalem bazında bu işi kontrol edeceksiniz hem de totalde kontrol edeceksiniz. Ama asıl o bahsettiğim oran totalde o oranı yakalamak önemli. Mesela bir çeyrekte 240 metre siparişim varmış, 240 metre tedarik etmişim. Hak edişe soktuğum boru 120 metre, depoda bekleyenim 112 metre ve 8 metre fren varmış. Bu 240'tan 120 ile 112 toplayıp çıkarttığında 8 metre borum varmış. %3.3 başarılı bir oran. Demek ki sadece 8 metre boruyu heba etmişim. DN40 işte 1,5 parmak boruda %5.1 fren varmış ve totalde %6.28 gibi bir oranım var. Bu oran bence kötü bir oran. Ben böyle bir tabloda kendimi başarısız bulurum. Çünkü totalde işte 600, 720, 920, 954 metre borunun olduğu bir ortamda ben ne yapmışım? 52, 60 metre boruyu çöpe atmışım. 60 metre boru fire olarak çıkmış. Metraj az olduğu için bu rakam bence yüksek. Bunu %5'lerde tutsaydık kabul edilebilir bir oranda. Tabii bir de işin büyümesi olayı var. Yani burada verdiğim rakamlar yine birçok proje için çok çok küçük rakamlar ama az önce bahsettiğimiz boru 240 metre değil de, özür dilerim, 480 metre değil de 4800 metre olsaydı firemiz 400 metre olacakmış. Yani orana bakıyor musunuz? 400 metre boruyu fireye çıkartıyoruz.
Bu gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Az önce de bahsettiğim gibi bizim bütün süreçlerimiz kendi içinde tekrarlanıyor arkadaşlar. Bizim bu fire kontrolünü her hak edişin sonunda yapmamız lazım. Bunun için ne yapmamız lazım? Depodaki malzemeyi bilmemiz lazım. Yani depoya ne kadar malzeme gitti, ne kadar çıktı. Hak edişte zaten ne kadar metraj yaptığınızı biliyorsunuz. Bunu her hak ediş sonunda bu fire kontrolünü gerçekleştirmemiz lazım. Her shop drawing aşamasında bu fireyi düşünerek shop drawing yapmamız lazım. Yani bir tasarım yapıyorsak, bir shop drawing ortaya koyuyorsak malzemenin fire vermemesinin önüne geçecek adımları da atmamız gerekiyor. Mesela burada 10 katına çıktığı zaman işin büyüklüğü 700 metre firemiz var. 700 metre borunun fireye çıkması da bence vahim bir durum. O yüzden bunun önüne geçmek de bizi değerli kılan etkenlerden birisidir. Fire yönetimi ve shop drawing süreçlerine devam ediyoruz. Shop drawing süreci başlayacağımız imalata ait planları, şimdi shop drawing'in nasıl yapıldığına geçtik. Shop drawing süreci başlayacağımız imalata ait planları, kesitleri, detayları ile beraber işverene sunma sürecidir. Yani biz uygulama projemizi, shop drawing'imizi işverene sunarız, ondan sonra da imalata başlarız. Bu süreçte işveren onayını almaktan evvel esas olan sahada uygulamaya başlayacağımız işi tüm detaylarıyla önceden çözme arkadaşlar. Yani biz shop drawing yaparken sahada yapacağımız uygulamayı bir nevi bilgisayar ortamında çözmüş oluyoruz. Aslında shop drawing'ler sizin sahadaki kullanma kılavuzlarınızdır. İyi çözümlenmiş bir shop drawing çalışması sahada stresi azaltır, iş kalitesini arttırır. Bizim genelde en büyük derdimiz sahada stres. Yani sürekli çünkü bir şeyleri yetiştirme derdindesiniz. Siz imalat yapamazsanız elektrikçi aksıyor, elektrikçi yapamazsa asma tavancı giremiyor, sıvacı iş yapamıyor. Bütün şey sarmal halinde birbirine bağlı olduğu için düğüm düğüm ilerlediği için sizin geri kalmanız herkesi etkiliyor. O yüzden biz neyi nasıl yapacağımızı bilirsek ve shop drawing uygulama projelerimizi düzgün hazırlarsak imalata geçtiğimizde de sahada uygulama yapacak arkadaş ya da bunu yönetecek formen, usta elindeki projeye baktığında rahatlıkla kafasına soru işareti kalmadan imalat süreçlerine geçebilir. Not atamışız burada. Shop drawing çalışmalarıyla beraber işveren talebine göre yapım yöntemleri de onaylatmamız gerekebilir. Bu da önemli bir konu arkadaşlar. Benim yer aldığım projelerin neredeyse tamamında yapım yöntemleri işveren tarafından istendi ya da bizim tarafımızdan istendi. Bu imalatlarla ilgili örnek veriyorum. Siyah çelik borunun yapım yöntemi ya da kanalın yapım yöntemiyle alakalı bir yapım yöntemi hazırlamanız gerekebilir. İşverene işte ben çelik boru imalatı yaparken dişli malzemede, yani bu imalat yapım yöntemlerinin içeriklerini birazdan göstereceğim ama ben işte keten ve macun kullanacağım gibi detayları işverene belirtmeniz lazım. Belki burada işverenin farklı bir talebi olabilir. Bu da yapım yönteminin içinde yer alacaktır. Hem bu yapım yöntemi İşte iş güvenliğinin risk yönetimini de etkiliyor. Orada risk analizi yapılırken sizin yapım yönteminizi de alıp arkadaşlar bakacaklar. Burada bir kritik nokta atamışız. Başarılı bir shop drawing süreci yürütebilmek için teknik resim çizmeden evvel bilmemiz gereken şey imalatların birbirlerini nasıl etkileyeceği, işe başlama önceliklerini nasıl değiştireceği, disiplinler arası ve elektrik tesisatı ile olan fiziki ilişkilerin etkileridir. Unutmayın, yaptığınız tüm imalatlar test edilmeye muhtaçtır ve test edemediğiniz hiçbir disiplin tamamlanmış sayılmaz. Evet arkadaşlar, burada da yine kritik olan aslında bizim AutoCAD'i ne kadar iyi kullandığımız, ne kadar iyi teknik resim yaptığımız değildir. Bunu da tabii çok iyi yapan arkadaşlara ihtiyacımız var. Sonuçta hem shop drawing'in çizimini yapıp hem tasarımını birçok projede yapmıyorsunuz. Yani farklı insanlar yapıyor. Eğer ikisini de siz yapıyorsanız ikisini de çok iyi bilmeniz lazım. Ama asıl mesele çok iyi teknik resim yapıyor olmak değil, işi nasıl yapacağınızı biliyor olmak. Yani öncelikleri biliyor olmanız gerekiyor. Şimdi küçük küçük kesitlerle ve planlarla bu shop drawing süreci hakkında biraz daha detaylı bilgi vermek istiyorum. Umarım gözüküyordur buradaki şeyler. Şimdi mesela burada üst tarafta bunların ikisi şuradan ayrılıyor arkadaşlar. Yani PowerPoint'e koyabilmek için birazcık şey oldu ama burada bir kesit var. Burada da bir plan var. Bu bir shop drawing çalışması. Mesela bu shop drawing'de gerçekten iyi bir çalışma. Çizen arkadaşların da kulakları çınlasın. İyi bir çalışma. Gerçekten iyi bir çalışma. Şimdi burada siz işe başladığınızda ihtiyaç duyduğunuz aslında bütün bilgileri buluyorsunuz. Mesela yukarıda ısıtma soğutma hatları var. Isıtma soğutma hatlarının konsolları gözüküyor. Borunun kaplamasını görebiliyorsunuz. Kullanacağınız kelepçeyi görebiliyorsunuz. İmalatın hangi yükseklikte olduğunu görebiliyorsunuz. Bu imalatın mesela burada kazan bacaları var. İşte görüntüde çok seçemiyorsunuz ama kazan bacasıyla olan ilişkisini görüyorsunuz. Pis su tesisatının nasıl bir eğimle ilerlediğini görebiliyorsunuz. Yine bu tarafta havalandırma kanallarının borularla olan ilişkilerini görebiliyorsunuz. Ve en önemlisi siz burada önceliğinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela bu shop drawing'e baktığımda ben diyorum ki mesela burada önce mesela şu alanda ilk yapmam gereken şey şu ısıtma soğutma borularını yapmam lazım. Kazan bacasını yapmam lazım. Ya da birbirini etkileyen bir sonraki kesite geçecek olursam bir saniye. Daha iyi bir örnekten göstermeye çalışacağım size. Bir koridor bulabilirsem eğer. Mesela şurası bir koridor arkadaşlar. Burada bir koridor var. Çok resim net değil ama burası bir koridor. Şurası kapı, koridor. Havalandırma kanalları var. İki kanal aşağıda. Burada iki tane büyük kanal var. Üzerinde ısıtma soğutma hatları var. Onun üzerinde yangın tesisatı var. Yani böyle dar yerlerde imalat yaptığımız oluyor mutlaka. Şimdi burada bir öncelik sırası var. Siz bu shop drawing'i yapmasanız bu öncelik sırasını sahip olamazsınız. Yani burada ne yapmamız gerekiyor? Önce yangın tesisatını yapmam lazım. Yangın tesisatını yapacağım ki arkasından ısıtma soğutma hatlarını yapabileyim. Sonra havalandırma kanallarını yapacağım.
Sonra diğer havalandırma kanallarını yapacağım. Ben bütün imalatı bitirdikten sonra şurada elektrikçinin kablo tavaları var. Çok gözükmüyor. Biraz da resmi uzattığım için tam net olarak belli olmuyor ama ben bütün bu imalatı bitirdikten sonra ancak elektrikçi girebiliyor. Tabii burada imalatı bitirmekten kasıt da ne arkadaşlar? Bakın burada ısıtma soğutma hatları var, yangın hattı var. Benim bu koridordaki hattı mutlaka test etmem lazım. Yangın hattım kaynaklı, ısıtma soğutma hattım kaynaklı ya da kaplinli fark etmez. Bütün tesisatı test edemesem de bu koridoru test etmem lazım ki bir kaçak göçek var mı bunu bileyim. Yoksa bu kadar imalat yaptıktan sonra bunların sökülüp buraya ulaşılması çok mümkün değil. Aslında bu koridor belki ilerleyen süreçlerde de problem çıkarttığında buraya ulaşmak mümkün değil. Bütün bu tesisatı sökmeniz gerekiyor. Ama dizayn aşamasında böyle bir dizayn yapılmış mimar tarafından ve biz de buna uymak için tesisatları sığdırmışız buraya. Dediğim gibi burada bütün önceliklerimizi görmüş olduk. Geldim tekrar az önceki örneğe. Burada işte bütün hatlarımız bütün detaylarıyla var. Kelepçesinden borunun eğimine kadar. Şimdi bunu eline alan bir imalatçı sahaya gittiği zaman aklında çok küçük soru işaretleri vardır. Yani konsolunun boyu, konsolu tavana nasıl koyacağı, burada plakasına kadar bütün detaylar var. Nasıl bir konsol yapacağı, yani NPU'dan mı yapacak yoksa perforeden hazır bir imalat mı yapacak, bütün detayları bulabiliyor. Kesitten plana geliyorum. Mesela planda benim gördüğüm birçok shop drawing'de shop drawing hazırlanırken kimse askı ve kelepçeleri shop drawing projesine yerleştirmez. Sonra sahaya gittiğinizde o askı tavacının tavasına denk gelir. İşte aydınlatmacının aydınlatmasına denk gelir gibi sorunlar yaşıyorsunuz. Sonra o askıları kaydırmanız gerekiyor. Bu sefer iki askı arası mesafeyi kaçırıyorsunuz. Çünkü bunun bir standardı var. Siz burada işte 2 metre ya da 2,5 metre aralıkta yük hesabına göre bir standart belirlediniz ve o aralıkta imalatı devam ettirmeniz gerekti. Bu aralıklar kaçıyor. O yüzden shop drawing aşamasında siz askı ve kelepçelerinizle projenizin üzerine yerleştirirseniz nerede ne imalat yapacağınızı görmüş olursunuz. Sahaya giden usta da şu duvardan bir mesafe alır ve askı çubuğunu nereye atacağını son derece iyi görüntülemiş olur. Sonra mesela arkadaşlar bu az önce bahsettiğim bir detay daha vardı. Shop drawing yaparken tabii işin inşai tarafla ilişkisini de dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi mesela benim şu duvarın buradaki imalatı yapabilmem için, bu duvara yakın imalatı yapabilmem için sıvacının burada sıvayı tamamlaması lazım. Duvar var burada. Çünkü bu arkadaş burada sıvayı tamamlamazsa ben buradaki imalatı başlayamam. Ya da arkadaş benden sonra imalata başlamaya çalışır. Benden sonra imalata başlamaya çalışırsa benim imalatıma zarar verir. Ben bu shop drawing'i yaptığımda neyi biliyorum? Sıvacının benden önce girmesi lazım. Hemen inşaat ekibini uyarıyorum. Sıvacı benden önce girsin ve buradaki imalatını tamamlasın. Yani diğer disiplinlerle olan ilişkilerinizi de burada gözden geçirmiş oluyorsunuz.
Diğer örneklere geliyorum. Yine mesela bir plan örneği var burada. İşte ısıtma soğutma hatlarında burada perfore, profil, rod ve kelepçe kullanmışım. Ama burada hatlarım büyümüş. Burada NPO'ya dönmüşüm. Bunu da planımda göstermişim. Hem işvereninden bunun onayını almışım. Yani burada NPO kullanacağımı, burada perfore kullanacağımın onayını almışım. Burada fancoil cihazlarımla bağlantımı göstermişim. Tabii bunun bir detayı da var. Ayrıca bir detay da vermeniz gerekiyor cihaz bağlantısı için. Ama fancoil'in yüksekliğine kadar bilgi vermişsiniz. Yani sahaya girdiğinizde aklınızda sıfır soru işareti. Sadece projeye bakacaksınız ve neyi hangi mesafeyle nereye asmanız gerektiğini düşüneceksiniz. O yüzden bu iyi bir örnek. Az önceki örneğe geldik. İşte bu koridorda mesela benim bu koridora girebilmem için bütün koridordaki ince işlerin bitmesi gerektiğini bu kesit bize gösteriyor. Burada herkes çıkacağız, biz girecek. İmalatımızı yapacağız. Asma tavancı tavanını kapatacak ve gidecek gibi bir durum var. Mesela bu kesitte yine güzel bir detay arkadaşlar. Burada bir fan coil cihazımız var. Isıtma borumuz fan coil cihazının üzerinden geliyormuş. Biliyorsunuz ısıtma soğutma hatlarında iniş çıkış omega yapılmasını biz çok istemeyiz. Çünkü hava yapma riski vardır. Bu kesitte arkadaş burada iniş yaptığını ama siz belki görüntüleyemiyor olabilirsiniz. Buraya bir hava atıcı air vent koyduğunu göstermiş. Bu açıdan da önemli bir kaynaktır shop drawing bizim için. Bu imalatı yaparken buradaki otomatik hava atma cihazı unutulabilir. Ama elimizdeki veri de bu olduğu için biz bu imalatı unutmayız. Yine burada mesela bu kesitte neyi görüyoruz? Benim havalandırma kanallarını yapabilmem için elektrikçinin tavalarını tamamlaması gerektiğini görüyorum. Tabii hepsinin önünde benim sprinkler tesisatını yapmam gerektiğini görüyorum. Yine fan coil cihazının plenum kutusuyla olan bağlantı detayını görebiliyorum. Yukarıda da yine az önce bahsettiğim detaylar gibi kesitte işi hangi sırayla yapmam gerektiğini görebiliyorum. Biz eğer bu çizimleri yapmazsak hangi sırayla imalat yapacağımızı bilemeyiz. Bu bizim manuelimiz, yani kullanma kılavuzumuz. İşi nasıl yapacağımızın kılavuzu. Az önce bahsettiğim